yaşadığım olay şöyle bir durum Avusturya'da 41 yıl çalışmış olduğum ve almış olduğum arazinin üzerine yapılan bir bina vardı bu binanın yapımını tamamlayamadıktan sonra durum mağdur olduğu için çocuğuma güvendim ve ona verdim o tamamlamak için ve tapuyu da ona vermiş olduğum halde sonunda beni dolandırmış oldu ve mülkiyetten beni atmak istiyor ve Aynı zamanda malı kaçırmak için bacana Selçuk'a tapuyu devrettiğinden dolayı ben mağdur duruma düştüm. Selçuk beni tebliğ gönderdi evi boşaltmam için. Ben ne yapmam lazım? Sokakta mı kalmam lazım? <laughs> Ve bütün dünya duysun. Baba oğluna mal vermiş. Bağa başlamış, bir salkım bizim bağışlamıyor. Kanun bu mudur? Adalet bu mudur? Bütün yetkili makamlardan yardım istiyorum. Başka da ne diyebilirim? Ben aynı zamanda <laughs> dava açtım. Dava açtım. Şu anda mahkemelikiz. Ne olacağı daha meçhul. Ama ne, ne yazık ki bacana tarafından bana evi boşaltma emri geldi. Şimdi ise ben evi boşaltmak mecburiyetinde kaldım. Şu anda dışarıdayım. Avusturya mı döneceğim? Buradan mı kalacağım? Ne yapacağım bilemiyorum. Şu anda çaresizim yani. Şimdi euro olarak 350 bin, 400 bin euro üzerinde olan bir mülkiyet bu. Hani 6 daire 10 dilim 500 metrekare üzerinde olan bir alan. Göl kentin ortasında olan bir yer. Böyle bir mülkü almak için 350 bin, 400 bin, 500 bin euro paran olacak ki alasın. Ben bunu sene 1988'de aldım. O zamanlar şirin zamanıydı. İşler Avusturya'da güzeldi. Ailem güzeldi. Paramı biriktirdim. Fındık ekmek yedim. Para kazandım. Millet kola içti. Ben su içtim. Parayı biriktirip bu mülkiyeti aldım. Bu mülkiyeti alırken de çocuklarımı düşünerekten, yarın geleceklerini düşünerekten altı dükkan olarak, üstü ev olaraktan başlattım. Ve tabii ki sonucunda durumlar müsait olmadığı için çocuğuma güvendim, senin paran var gel bu evi yap. Kardeşlerine de birer daire verirsin diyerekten buna izah ettim ve o şekilde verdim. Hani kanun adalet bu mudur? Çocuğumun yapmış olduğu haksızlığı, benden mal kaçırdığının nedeni bu mu? Adalet arıyorum insanlık arıyorum, katil mi olayım, kendimi idam edeyim. Ne, ne, ben dedi ne, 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 sana mal vermiyorum dedi. Selçuk yesin başkası yesin dedi. Ben sana mal vermiyorum. Bunları yazılı olaraktan kendi aramızda ben pay ettim bunu. Pay ettiğim halde malı tuttu bacanağına devretti. Zaten bu yaştan sonra da 67 yaşından sonra beni işe kim alacak? Ben parayı nerede kazanacağım? Şu anda mağdur duruma kalmışım. Şu anda 2,5-3 milyonluk ev ve hepsini tuttu bacanana devretti. E şu anda benim de çıkmamı talep için mektubu göndermiş oldu bu mektubu. Yakın zamanda boşal diyerekten mektup gelir. Bu noterden çıkan bir kanun. 41 yıldır biriktirmiş olduğum Avusturya'da parayı yapmış olduğum, almış olduğum toprağı, erazi vesaire evi çocuğuma vermiş olduğum ve çocuğum da beni dolandırarak bacanağına malı kaçırmak için kaçırmış oldu devretti bacanağına tapuyu. Şu anda bacanağı da bana sen evi boşal diyerekten diye bile gönderdi.